Merhaba arkadaşlar, çoktan seçmeli sorularla birlikteyiz. Onlar anlamında they zamiri kullanılır. Kaç tane anlamında how many miktar ifadesi kullanılır. Yeterli, yeterince anlamında enough miktar ifadesi kullanılır. Hiç anlamında any miktar ifadesi kullanılır. Hoca beni gördü, bana yardım et derken beni bana anlamında nesne konumda me zamiri kullanılır. Bizim evimiz, bizim arabamız derken bizim anlamında sahiplik sıfatı olarak our kullanılır. Sayılamayan isimlerle çok az anlamında dolapta çok az peynir var derken very little kullanılır. Kadınlar için o anlamında arkadaşlar özne konumda she kullanılır. Daha sonrasında doğru eşleşmeyi işaretleyin diye bir bölümümüz var arkadaşlar. Burada baktığımızda birkaç some ya da a few'dir. Biraz a little doğrudur. Çok e, olumlarda a lot of, olumsuzlarda ve sorularda many much, any değildir, any hiç demektir. Yeterli enough'tır, many sayılabilenlerde olumsuz ve soru cümlelerinde çok anlamına gelir. Dolayısıyla doğru eşleştirme burada arkadaşlar biraz anlamında a little'dır. Yanlış eşleştirmeyi bu sefer işaretliyoruz. Onlar they doğrudur. Senin evin senin araban derken your car, your house. Daha sonrasında hoca beni gördü bana yardım etti derken beni anlamında me. Ancak bizim İngilizce'de our demektir arkadaşlar. Bizim evimiz our house. Bizim arabamız our car. Us bizi bize demektir. Dolayısıyla yanlış eşleştirme budur arkadaşlar. Bir sonraki sayfamızdayız. İki ile beraber çoğul bir isim gelir arkadaşlar. Dolayısıyla I have got two brothers. Kitap benim derken tek başına zamir olarak kullanabilen benim anlamında mine'dir arkadaşlar. Ali benden daha uzun derken nesne konumunda me kullanılır. Ali is taller than me. Trafik sayılamayan bir isimdir arkadaşlar. Bunlar hop sayılabilenlerle kullanılır. En iyisi olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerinde kullanılır. Dolayısıyla Safranbolu'da biraz trafik var derken there is a little traffic in Safranbolu. Peki little ve a little sayılamayan isimlerle kullanılır. Buradaki isim ise sayılabilir. Much da sayılamayan isimlerle kullanılır. Dolayısıyla geriye bir tek many kaldı. Karabük'te çok tiyatro yok. There are many theaters in Karabük. Hava kirliliği sayılamaz arkadaşlar. Bunların hepsi sayılabilen isimlerle kullanılır. Dolayısıyla İstanbul'da çok hava kirliliği var mı derken is there much air pollution in Istanbul? Peki a lot of questions. Çokça soru. Arkadaşlar çoğul bir isim var. Dolayısıyla there is ve there are There is ve there was olmaz. Çokça soru dedikten sonra bu çoğul bir isim. There is ve there was olmaz. Geriye ya there are olacak ya da there were olacak. Buradaki yesterday'i dikkate aldığımızda there are olmaz. Dolayısıyla there were a lot of questions in the exam yesterday doğru cevap. Peki bir sonraki sorumuzdayız arkadaşlar. on sekiz. Arkadaşlar on sekize baktığımızda on sekize baktığımızda şurada doğru cevabı işaretlemiş olalım. on sekizde çokça gürültü. Gürültü sayılamayan bir isimdir arkadaşlar. Dolayısıyla there are, there were olmaz. Dün dediği zaman da arkadaşlar there is olmaz. Dolayısıyla there was doğru cevap. Evet, arkadaş sayılabilen bir isim. Dolayısıyla sayılamayanla kullanılan much, a little ve very little gider. Doğru cevap many'dir. I haven't got many friends here. Burada çok fazla arkadaşım yok. Dolayısıyla çok sıkılıyorum. Many doğru cevap. Peki bu sefer sıkılmıyorum diyor arkadaşlar. Sıkılmadığına göre burada yeterince arkadaşı vardır. Bir neden olmaz? Very sıfatla zarfla daha çok kullanılır. Very expensive, very cheap vesaire isimle beraber very kullanılmaz. Sonra friends çoğul olduğu için arkadaşlar much olmaz. Peki kendimi yalnız hissetmediğime göre çok az arkadaşım var demeyiz. Ne deriz arkadaşlar? Yalnız hissetmediğime göre yeterince arkadaşım var. Dolayısıyla Bursa enough doğru cevap diyoruz. Bir sonraki sayfadayız. How much sayılamayanlarla ne kadar anlamına gelen bir miktar ifadesi arkadaşlar. Bunların hepsi sayılabilen isim. Dolayısıyla kullanamayız. How much time have we got? Ne kadar zamanımız var? yirmi iki. Arkadaşlar any'den sonra gelen isim çoğul olur. Very isimle kullanılmaz. Sıfatla zarfla kullanılır. Mühendisin okunuşu engineer sesliyle başladığı için e olmaz. Dolayısıyla are you an engineer doğru cevap. Some ve a few ardından çoğul isim kullanılır. Burası tekil bir isim. Bana bir kalem ver derken pencil okunuş sesliyle başladığı için an olmaz. Give me a pencil. Adana doğru cevap dedik. Peki arkadaşlar şu anda dediği için was olmaz. Bunlar geçmişte kullanılır. He ile beraber are olmaz. Dolayısıyla he is a teacher now. Şu anda öğretmen. yirmi beşteyiz arkadaşlar. These bunlar demek. Dolayısıyla Is de kullanılmaz. These are olur. Bunlar anlamına geldiği için was da kullanılmaz. Geçmiş olsaydı these were olurdu. E, cümlede arkadaşlar be'nin açılımı daha çok kullanırız. Mesela these be olmaz arkadaşlar. Bunlar çoğul, they gibi düşünebilirsiniz. They ile beraber are. These are my pencils. Bunlar benim kalemlerim, kurşun kalemlerim. Onları alamazsın. You can't take them. Peki hoca bana yardım et derken bu arada şunu da hemen yeşillendirelim. Doğru cevap oldu anlaşılsın. Bunlar derken these are my pencils. Hoca bana yardım et derken fiilden sonra nesne konumda me kullanılır arkadaşlar. Bu özne halidir, olmaz. Bu ardından isim ister. Bu da özne halidir, olmaz. Hocanın adı derken insanlarda sahiplik ayraçlı S ile verilir arkadaşlar. The teacher's name is Mustafa Sarıkaya. Peki şirketin adı derken cansızlarda of kullanır ve of'ta çeviri sondan başa doğru yapılır. Şirketin adı. The name of the company is marka. Bir sonraki sorumuzdayız. Arkadaşlar iki kitap çoğul, dolayısıyla there is, is there, isn't there olmaz. There are two books on the table. Masanın üzerinde iki tane kitap var. Peki bir sonraki sorumuzdayız arkadaşlar. Evet. They ile beraber has got olmaz arkadaşlar. Has olmaz. Ee, eğer biz adını işaretlersek they are a car. Cümle kendi içerisinde anlamsız olur. Onlar bir araba şeklinde. Evet. Onların bir arabası var derken they have got a car. Have got doğru cevap. Peki son sayfamızdayız arkadaşlar. Şimdi onun bir arabası var derken de he has got a car. Daha sonrasında sınıfta çok öğrenci var derken there are a lot of students in the classroom. Bunlar sayılamayan isimlerle kullanılır arkadaşlar. Buradaki öğrenci sayılabilir. Dolayısıyla bunlar olmaz dedik. Peki kendimi yalnız hissetmiyorum. O zaman yalnız hissetmiyorsam burada birkaç arkadaşım vardır arkadaşlar. I have got a few friends here. Peki bir sonraki kendimi yalnız hissediyorum. O zaman burada çok az arkadaşım vardır. Az arkadaşım vardır. I have got few friends. Az arkadaşım var. Yeni taşındım ben buraya. Dolayısıyla kendimi yalnız hissediyorum. Peki puding yapabildiğimize göre dolapta biraz süt var. Yetiyordur arkadaşlar. There is a little milk. Peki puding yapamadığımıza göre bu sefer süt yetmiyordur arkadaşlar. Dolapta az, çok az süt var derken there is little milk in the fridge. Dolapta az süt var. Karabük Üniversitesi'nde kaç tane öğrenci var? Evet. How many students? How many'den sonra çoğul ismi gelir. Ardından soru yapısı arkadaşlar. How many students are there at Karabük University? Karabük Üniversitesi'nde kaç tane öğrenci var? Peki bir sonrakiniz öğrenciler sınıfta mı? Noktasını öğrencilerin sınıfta olup olmadığından bahsederken bu cümlenin İngilizcesinde öğrencilerin sınıfta olup olmadığından bahsederken are the students in the classroom? Evet.
Bu sınıfta öğrenci var mı arkadaşlar? Are there students? Bu farklı bir cümledir. Öğrenciler sınıfta mı cümlesi İngilizcesi Are there students in the classroom? Dün sınavda çok soru yoktu. Peki dün sınavda çok soru yok derken arkadaşlar olumsuzlarda ve sorularda sayılabilen isimlerle beraber many kullanıyor. Dün sınavda çok soru yoktu. There were many questions. Evet. Denizli doğru cevap dedik. Son sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Son sorumuza bakalım ne var. Dün sınıf niçin soğuktu? Dün sınıfın niçin soğuk olduğundan bahsederken peki arkadaşlar geçmişte is olmaz. Burada was were soğuk olduğundan bahseden was were yok. Burada soru yapısı yok. Dolayısıyla why was the classroom cold yesterday? Ceyhan doğru cevap arkadaşlar.